Kötü ahlak ve bunlardan kurtulmak çareleri. İnsana dünyada ve ahirette zarar veren her şey kötü ahlaktan meydana gelmektedir. Yani zararların, kötülüklerin başı kötü huylu olmaktır. Haramlardan, kötülüklerden sakınmaya takva denir. Takva ibadetlerin en kıymetlisidir. Çünkü bir şeyi tezyin etmek, süslemek için önce pislikleri, kötülükleri yok etmek lazımdır. Bunun için, günahlardan temizlenmedikçe, taatlerin, ibadetlerin faidesi olmaz. Hiçbirine sevap verilmez. Kötülüklerin en kötüsü, küfrdür. Kâfirin, Allah'a düşman olanın, hiçbir iyiliği, hayratı, hasenatı, ahirette faydalı olmaz. Zulm ile öldürülen kâfir, şehit olmaz cennete girmez. İmanı olmayanın hiçbir iyiliğine sevap verilmez. Bütün iyiliklerin temeli takvadır. Her şeyden önce takva sahibi olmaya çalışmak lazımdır. Herkese takva sahibi olmalarını emr ve nasihat etmelidir. Dünyada rahata, huzura kavuşmak, sevişmek, kardeşçe yaşayabilmek, ahirette de sonsuz azaptan halas olarak ebedi nimetlere, saadetlere kavuşmak ancak takva ile nasip olur. Kötü huylar kalbi hasta eder. Bu hastalığın artması kalbin ölümüne yani küfre sebep olur. Kötü huyların en kötüsü olan şirk yani küfr ise kalbin en büyük zehridir. İmanı olmayanın kalbim temizdir, sen kalbe bak gibi sözleri boş laflardır. Ölmüş olan kalp temiz olmaz. Küfrün envağı vardır. Hepsinin de en kötüsü, en büyüğü şirktir. Bir kötülüğün her çeşidini bildirmek için çok kere bunların en kötüsü söylenir. Bunun için ayet-i kerimelerde ve hadis-i şeriflerde bulunan şirk kelimesinden her nevi küfür manası anlaşılır. Nisa suresinin 48 ve 116. ayet-i kerimelerinde müşrikin hiç affedilmeyeceği bildirildi. Bu ayeti kelimeler kafirlerin cehennem ateşinde sonsuz yanacaklarını bildirmektedir. Şirk Allahü Teala'ya ortak yapmak, benzetmek demektir. Benzeten kimseye müşrik, benzetilen şeye şerik denir. Bir kimse de bir şeyde uluhiyet sıfatlarından birisinin bulunduğuna inanmak, onu şerik yapmak olur. Allahü Teala'ya mahsus olan sıfatlara, yani sıfatı zatiye ve sıfatı subutiyelere uluhiyet sıfatları denir. Sonsuz var olmak, yaratmak, her şeyi bilmek, hastalara şifa vermek uluhiyet sıfatlarındandır. Bir insanda, güneşte, inekte, herhangi bir mahlukta uluhiyet sıfatı bulunduğuna inanarak ona tahzim, hürmet etmeye, ona yalvarmaya, ona ibadet etmek, tapınmak denir. O şeyler, sanem, put olur. Böyle zannolunan insanın ve kâfirlerin heykelleri, resimleri ve mezarları önünde de, tazim edici şeyler söylemek, yapmak da, ibadet etmek, şirk olur. Bir insanda, uluhiyet sıfatlarından birinin bulunduğuna inanmayıp, Allah'ın sevgili kulu olduğuna veya vatana, millete hizmetleri olduğuna inanarak, bunun resmine, heykeline tazim etmek, şirk olmaz, küfür olmaz. Fakat, herhangi bir insanın resmine hürmet etmek, haram olduğu için, tazim, hürmet eden bir Müslüman, fasık olur. Haram olduğuna ehemmiyet vermezse, diğer bir haramı, ehemmiyet vermeyerek yapanlar gibi, mürtet olur. Müşrik olmayan Yahudi ve Hristiyanlar da Muhammed aleyhisselama inanmadıkları için kafirdirler. Allah'a düşmandırlar. Bunlara kitaplı kafir denir. Şimdi Hristiyanların çoğu İsa aleyhisselama uluhiyet sıfatı isnad ettikleri için müşriktir. Barnabas ve Arius mezhebinde olanları kitaplı kafir iseler de bunlar bugün yoktur. Kalp hastalıklarının şirkten sonra en kötüsü bid'atlara inanmak ve bid'at işlemektir. Bid'atlardan sonra günahlardan sakınmamak gelir. Küçük olsun, büyük olsun, şirkten yani küfürden başka günah işleyip tövbe etmeden ölen bir mümin şefaat olunmakla yahut hiçbir sebep olmadan yalnız Allahü Teala'nın merhamet etmesiyle af olunabilir. Küçük günah affedilmezse cehennemde azap çekilecektir. Kul hakkı da bulunan günahların affı güçtür ve azapları daha şiddetli olacaktır. Zevcesinin mehrini vermemek ve insanların hak dini öğrenmelerine mani olmak kul haklarının en büyüğüdür. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki bir zaman gelir ki insan kazancının helalden mi haramdan mı olduğunu düşünmez ve bir zaman gelir ki İslamiyete yapışmak elinde ateş tutmak gibi güç olur. Bunun için haramların hepsinden ve tahrimi mekruhlardan sakınmak takva olur. Farzları ve vacipleri terk etmek haramdır. Müekket sünnetleri özürsüz terk etmek tahrimen mekruh olur denildi. İtikatta ve ahlakta ve amelde emrolunanları terk edene kıyamette azap yapılacaktır. Azaba sebep olan şeyleri terk etmek lazımdır. Mesela namaz kılmamak ve kadınların kızların açık gezmeleri büyük günahlardandır. Bir günahı terk etmek, mesela beş vakit namazı her gün kılmak çok lazımdır. Fakat bu kitabımızda terk edilmemesi lazım olanları değil, terk edilmesi lazım olanları bildireceğiz. Yapılmaması lazım olan şeyler, ya belli bir uzuvla yapılır, yahut bütün bedenle yapılır. Günah işlenen uzuvlardan, sekiz uzuv meşhurdur. Bu uzuvlar, kalp, kulak, göz, dil, el, mide, ferç ve ayaklardır. Kalp, insanın göğsünde, sol tarafında bulunan, yürek denilen et parçasına nef olunmuş, üfürülmüş, ruhani bir latifedir. Ruh gibi madde olmayan, mücerret olan bir varlıktır. Günah işleyen bu uzuvların kendileri değildir. Bunlarda bulunan his kuvvetleridir. Dünyada ve ahirette saadete kavuşmak, rahat etmek isteyen kimse, bu uzuvların günah işlemelerine mani olmalıdır. Günah işlememek, kalbinde meleke, tabiat halini almalıdır. Namaz kılan, haram işlemeyen sünni bir kimseye mütteki ve salih iyi insan denir. Allahü Teala'nın rızasına, sevmesine kavuşarak velisi olur. Kalpte tabiat halini almadan kendini zorlayarak günahlardan sakınmak da takva olur ise de veli olmak için günah işlememek tabiat huy halini almalıdır. Bunun için de kalbin temizlenmesi lazımdır. Kalbin temizlenmesi İslamiyete uymakla olur. İslamiyet üç kısımdır. İlm, amel, ihlas. Yani emirleri ve yasakları öğrenmek, öğrendiklerine tabi olmak, bunları yalnız Allah rızası için yapmak lazımdır. Kur'an-ı Kerim bu üçünü emr ve met etmektedir. Bu İslam ahlakı kitabında kalbin temizlenmesi için yalnız terk edilmesi lazım olan günahlar bildirilecektir. Bunlara kötü ahlak denir.